Evet. Bismillah. Ve la ta'zimu ukdeten nikah hatta yebluğal kitabu ecele. Yani ayetin sibakında, yani ayetin bundan önceki kısımda siz henüz iddeti bitmeyen bir kadına efendime söyleyeyim imali bir şekilde tariz yoluyla ona evlilik teklifinde bulunabilirsiniz. Ama imali, yani tariz yoluyla. Fakat eğer nikah, evlenmek isterseniz vela, yani nikah aklını ve la ta'zimu ukdeten nikahi efendime söyleyeyim hatta yebluğel kitabu ecele. Siz diyor o nikah ukdesini, yani aklını kast etmeyin. Yani onu kesinleştirmeyin. Yani nikah aklını koymayın. Şey yapmayın. Ne zamana kadar? Hatta yebluğel kitabu ecele. O kitap, yani o yazılı olan idde sonuna gelinceye dek, yani o yazılı, yani farz olan idde bekleme süresi sonuna gelmedikçe, velev ki vefat iddeti de olsa, talak-ı bâin iddeti de olsa, o süre dolmadan siz nikah aklınızı kıymayınız. Evet. Min azemel emru ve azemel emre ve azeme aleyhi. Yani azmetme. Yani kararlılıkla bir şeyi yapmaya niyet etme. Ve zikrul azmi huna, burada ve la ta'zimu mübalağatun fin nehyi an akdin nikah. Doğru. Yani nikah akdında nehide mübalağa hiç. Yani la tenkihu dememiş. La ta'zimu demiş. Ha, demek ki kadının bekleme süresi olan iddet bitmeyince asla biz nikah yapamayız. Nikah kıyamayız. Çünkü burada Rabbul Alemin azmini bile men ediyor. Ve la ta'zimu ukdeten nikahi. Evet. Neden bu mübalağayı tazammun ediyor? لأنَّ الْعَزْمَ عَلَى الْفِعْلِ يَتَقَدَّمُهُ. Çünkü bir fiili kararlılıkla Kast etmek ki buna azim diyoruz. O azmetme fiilden öncedir. Dolayısıyla فَاِذَا نُهِيَ عَنْهُ, o azimden men edilince, o azm nehyedilince, yasaklanınca kâne anel fi'li enha. Dolayısıyla o nikah fiilin kendisi ki burada nikah akdıdır. Onu daha fazla men etmiş oluyor, nehyetmiş oluyor. Evet. Yani önemli bir espri yakalamış. Allah rahmet etsin. Ve manahu, manası ve la ta'zimu akde ukdetin nikah. O nikah düğmesini düğmeye, yani akdı yapmaya azmetmeyin. Evet. Ev veya manası ve la takta'u ukdeten nikahi. Evet, siz o nikah akdinin üzerine kat etme, yani onu kesinlikle yapma pozisyonunda bulunmayın. Evet. لأن hakikatel azmi, çünkü azmin kökeni katadır. Ve minul hadis, bu manadandır, yani azmin kata anlamında kullanılmaz anlamındadır. Şu hadisi şerif: La siyame limen lem ya'zimis siyame minel leyli. Gece kesinlikle orucu kast etmeyene oruç yok. Yani gece oruca niyet etmeyenin orucu sahih değildir. Ve Şafiiler olarak farz oruçlarda fecirden önce niyet getirmenin farz olduğunun delili de budur. وَرُوِيَ لِمَنْ لَمْ يُبَيِّتْ الصِّيَامَ.
Hocam,
Bir rivayette de yubeyyit siyamı, yazım yerine yubeyyit, ikisi aynı manaya geliyor.
hocam,
Yani aynı durumu ifade ediyor. Ey ve la ta'zimu ala ukdetin nikah. Siz nikah akdını yapma üzerinde kesin tavır içerisinde olmayın. Ne zamana kadar? Hatta yebluğel kitabu ecele. Kitap, yani o yazılı olan hüküm, o farz olan hüküm süresine, bitişine varmadıkça. Burada kitap farz edilen hüküm anlamındadır. Ki kitabın Kur'an'da bu manaya da geldiğini söylemiştik. Evet.
Hatta tenkadi iddetuha ve sumiyet iddetu iddet kitaben. Neden iddete kitap denmiş? لِأَنَّهَا فُرِضَتْ بِالْكِتَابِ. Çünkü o Allah'ın Kur'an'ında yazılı olan hükmüyle farz kılınmıştır. Yani hatta yebluğa tarabbusul mektubu aleyha ecelehu. Yani o ki öyle mana verdim zaten. O ya kadın üzerinde yazılı olan, yani farz olan o bekleme süresi sonuna ermedikçe efendime söyleyeyim o nikah akdını kıymayınız. Ve alemu, bilesiniz ki ennallâhe ya'lemu mâ fî enfusikum minel azmi alâ mâ yecûz. Sizin içinizde, nefs burada arkadaşlar içinizde, yani nefs kelimesi Allahu alem Kur'an'ın vucuh ve nazairindendir. Çünkü nefs bazı yerlerde içinizde burada olduğu gibi, bazı yerlerde nefs ruh anlamında. Mesela Allahu yeteveffel enfusa hine mevtiha. Orada nefs ruh anlamında. Allahu alem. Yani ondan sonra nefs <clears throat> zat anlamında. Mesela Tevbe suresinde لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ, yani kendinizden, zatınızdan. Yani nefs bu manalar şimdi aklıma geliyor. Dolayısıyla nefs kelimesi de vucuh ve nazairdendir. Madem Allah içinizdeki o caiz olmayan azimlerinizi de biliyor, öyleyse fahzeruh, ondan korkunuz. Ve la ta'zimu aleyhi, ve Allah'ın yasaklamış olduğu bir şeye azmetmeyin. Kesin kararlı olun, karar vermeyin. <clears throat> Ve alemu, ve şunu da bilesiniz ki ennallâhe gafurun halim. Yaptığınız bir günahı işlerseniz ve tevbe ederseniz Allah gafurdur ve halimdir. La yuacilukum bil ukubeti. Size hemen acele olarak azabı göndermez. Yani onun emrine muhalefetiniz olduğunda Hemen azap göndermez. Dolayısıyla yani birisi kadının bekleme süresi bitmeden onunla nikah akdini kıyar, onunla evlilik muamelesinde bulunur ve onun başına bir şey azap gelmezse bu onun günah olmadığı anlamına gelmez. Çünkü Allah halimdir. Azabı uygun olduğu zamana, uygun olduğu vakte erteler. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar.
Hocam,
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun İbrahim.
Hocam bu nikah geçerlidir ama yapılan fiil haramdır değil mi?
Valla bizde yani Hanefiler öyle bir şey varsa bilmiyorum ama Şafilerde geçerli değil.
Hı.
Evet.
hocam
Efendim.
bu dedi ya hadiste la siyame limen lem ya'zime siyame minel leyli.
Evet.
Mesela bir kişi dille niyet getirmese ama mesela sahura kalkmış mesela. Sahur yapmış. Yani bu da niyet yerine kayyum olur değil mi bu fiili?
Yani bazıları öyle diyor ama hani Şafilere göre caiz değil. O niyet yerine geçmiyor.
Yani illa kalben azmetmesi lazım.
Tabi azmetmesi lazım. Evet. Mesela özellikle hani Ramazan'da sahura kalkmak bir rutin oluyor. Yani artık insan için bir normal geliyor. Dolayısıyla bu niyet yerine geçmez yani. Çünkü neticede oruç bir ibadettir. Onun ibadet olduğunu sağlayan da nedir? Onun kastımızdır. Dolayısıyla o kast olmayınca caiz değil. Yani niyet yerine geçmez. Çünkü o kast ile ubudiyetimiz, Allah'a ibadet etme şuurumuz pekişir ve anlamlı olur. Yani ondan dolayı niyet ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam innemel amalu bin niyet hadisi de açık değildir. Hanefiler öğleye kadar niyet getirebilir diyorlar. Onlar bunu herhalde şeme hamle diyor. Gerçi müfessir değinmedi ama herhalde bu hadisi fazilete mi hamle diyorlar? Kemale mi hamle diyorlar? Neyse.
Hocam Hanefi'de ama şeydir. Eğer kefaret orucuysa o zaman yine geceden niyet etmesi gerekiyor. Ve farklı bir ayrım yapıyorlar.
Hayır, ben Ramazan orucu için diyorum.
Yani Ramazan'da evet.
Öğleye kadar niyet ederim. Şafilerde sünnet namazlarda öyledir. Öğleye kadar niyet edebilir. Ama farzın oruçlarda kesinlikle gece. Yani siz imsaktan önce niyet edilmesi gerekir.
Peki hocam.
Peki arkadaşlar.
Allah razı
Hepinize hayırlı sabahlar.